Rahmetli Rahşan Hanım acaba gençliğinde Ferdi amcayla nasıl uğraşmıştır diye düşündük. Öyle bir içi dolu, topluma enerji veren, topluma sevgi veren ve topluma hizmet ve emek veren bir insandı. Biz onun hizmetlerinden, emeklerinden hepimiz nasibimizi aldık. Bir düstur olsun. Ben bunu kendime bir düstur oldum. Ben e, Rize Hemşin'den geldim Anadolu Hisarı'na. Yeşili Rize'de Sarıhisar'da sevdim. Ve her zaman benim birinci adresim burası oldu. Ferdi amcanın nasihatleriyle, emekleriyle, bize kattığı değerlerle kendimizi sizlerin karşısında çıkarttık. Sizlere burada
İsmail görüşürüz. İsmail görüşürüz. İyi tabi görüşürüz.
El Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İnşallah merhum Ferda Beyefendi Yeni Mahalle mezarlığına defnolacaktır. Bir duyurumuz olacak. İnşallah cenaze defin dönüşü camimizde Kur'an-ı Kerim okunacaktır. İkram olunacaktır. Vakti müsait olan bütün kardeşlerimiz davetlidir.
Arkadaşlar sağa doğru.
Baruthaneye giderken değil mi?